Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni tripod aldım. Şöyle. Yeni tripod aldım. Başı oynuyor şöyle. Şimdi gösteremiyorum ki tek elle. Bir dakika. Evet arkadaşlar. Şöyle başı oynuyor. Şöyle sağ sol. Güzel bir tripod. Sapı mavi. Sapı mavi. Açayım şimdi. Açtığım zaman da böyle, şimdi arkasında bilgisayar olduğu için siyah görünmüyor. Şöyle oynuyor başı. Şöyle bir şey var. Şöyle bir top var. Ha, şurası. Şu top böyle oynatılıyor buradan. Şuradan da dönüyor. Sağa sola dönüyor. Güzel, daha kaliteli videolarla sizlerle birlikte olacağım arkadaşlar. Bir de video atamıyorum çünkü internetimize bir şeyler oldu. İnternet hiçbir şekilde çekmiyor. O yüzden video atamıyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.